Anlıyorum.
Evet, herkese selamlar, ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Sage ile İcebox haritasında yapabileceğiniz taktikleri göstereceğim. Lafı fazla dolandırmayalım, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak B site içerisinde savunanlar tarafında göstereceğim iki tane taktik var. Birincisi arkadaşlar, Sage ile buzunu tam bu şekilde getirdikten sonra arkadaşlar bu şekilde atarsanız görmüş olduğunuz gibi buradan gelen düşmanları indirme fırsatınız olur. Yukarıda olduğunuz için sizin eğim, daha doğrusu düşmanın eğimi bu şekilde kaydırması gerekecektir. Bu da onları oldukça zorlayacaktır.
Çok mantıklı ya.
Bir diğeri ise arkadaşlar, Sage ile bu konteynerin üzerine çıktıktan sonra tam buraya geliyoruz. Attığımız gibi sağa çekiliyoruz arkadaşlar, buz kırılmasın diye. Buraya geldikten sonra şu şekilde bu tarafı görebiliriz ve de buradan bu şekilde giderekten bu şekilde mid'i, burayı ve CT'yi görme imkanımız olur.
Lan alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Evet arkadaşlar, sırada göstereceğim taktik bilindik olsa da bilmeyenler için ben gösteriyorum. Arkadaşlar mid'deki bu tünele bu şekilde buzunuzu yan değil de şu şekilde dik atarsanız arkadaşlar saldıran oyuncular buradalardan geçemeyeceği için bütün bu 4 tane buzu kırmaları gerekecek.
Her seferinde aynı şey yapıyorsun Ekrem abi. Bizi mi kopartıyorsun anlamadım ki.
Evet arkadaşlar, sırada göstereceğim taktik midde savunanlar tarafında oynuyorsanız şu şekilde arkadaşlar yukarıya geldikten sonra kazan dairesi deniyormuş buraya. Buraya geldikten sonra buzu bu şekilde atıyoruz. Burada durduğumuz zaman arkadaşlar hem T-spawn'u hem de şu konteynerin üzerine ve mid çıkışını görebiliyoruz. Karşıdaki oyuncuların yine yukarıda olacağı için eğimi yukarıya doğru kaydırmaları gerekecek.
Okay.
Evet arkadaşlar, sıradaki göstereceğim taktik yine savunanlar tarafında oynuyorsanız işinize oldukça yarayacak bir taktik. Tam buraya geliyoruz arkadaşlar. Buzu tam şu şekilde atıyoruz. Burada da görmüş olduğunuz gibi burada durduğumuz zaman arkadaşlar şu çıkıntı hem bize bir cover sağlamış oluyor ve de üstteyiz, bakın bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Aynı taktik burada da geçerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere bu şekilde kullandığım zaman hem buraya şu şekilde görmüş olduğunuz gibi site'a hakim olabiliyorum.
Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım?
Sıradaki taktiğimiz arkadaşlar bir one way, Sage'in buzuyla bir one way oluşturabiliyoruz. Sage'in buzunu arkadaşlar tam bu şekilde atarsak bakın buradan geçemiyorlar. Artı olarak buradan geçiyorlar ama bu önemli değil zaten. Bizim için önemli olan one way. Bakın buradan bu şekilde açıldığımız zaman bir tık daha öne geleyim, orada yükselti var. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir one way oluşturmuş oluyoruz. Bu one way'den düşmanları indirebilirsiniz.
Hocam bırak Allah aşkına ya. Kostüm mostüm tamam da biz bunları çocukken yapıyorduk, bırak.
Fikir güzel, mekan güzel ama yemezler lütfen.
Evet arkadaşlar, gelelim videomuzun sonuna. Umarım işinize yarar taktikler gösterebilmişimdir. Gösterebilmişsem ne mutlu bana. Videoyu beğenmişseniz beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Lafı fazla uzatmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.